Merhaba arkadaşlar, PES Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Bugün günlerden 9 Eylül Perşembe. Şu an bu videoyu çektiğim saat itibariyle saatlerde 6.30. Çok erken bir vakitteyiz ama Konami gelecekleri açıkladı. Şu ana kadar açıklananları sizlerle paylaşmak istiyorum. Kampanya var. Efsane Box Draw açıklandı. İkonlar açıklandı, hem de iki tane takımın ikonları. Hızlı bir şekilde başlayalım arkadaşlar. Konami dedi ki mobilde 450 milyon indirmeye ulaştınız. Bununla alakalı da kampanya düzenliyor. Şimdilik ne yazık ki hediyeler kötü. Hemen göstereyim. 450 milyon indirmeye ulaşıldı. 100 myclub parası bugün ve haftaya da tekrardan bir 100 myclub parası verilecekmiş. 9 Eylül'den 16 Eylül'e kadar süre var ama haftada bir kere veriyorlar. Diyelim ki bugün oyuna giremediniz. Ayın 16'sına kadar süreniz var. Bugün oyuna girdiğimizde 100 myclub parasını alabileceğiz. Ayrıyeten haftaya Perşembe girdiğimizde de bir tane daha 100 myclub parası. Toplamda aslında 200 myclub parası veriyorlar. Bari 450 myclub parası falan verselerdi 450 milyon indirmeye hitaben. Onu bile yapmamışlar. 200 de bırakmışlar. Ayrıyeten iki katı verilen hediyeler var. Kulüp Challenge'da ve Open Challenge'da iki katı hediye vereceklermiş. Buralarda da artık bol bol GP kazanırız. GP'lerde efsane Box Draw'da top açılım yapacak arkadaşlar işine yarayacaktır. Ama GP'si çok olan arkadaşlarımız için heyecan verici bir şey değil. Bari matchdaylerde iki katı deselerdi. İki tane matchday gelecek yine ne yazık ki. Orada iki katı myclub olsaydı işimize yarardı. Onu buraya eklememişler arkadaşlar. Ama şöyle bir durum var. Yakında bir dizi kampanya düzenleyeceğiz demiş Konami. Belki farklı kampanyaları da olabilir bunların dışında. Geçtiğimiz 350 milyonda, 400 milyonda, 250 milyon oralarda da kampanyalar yapmışlardı. Daha fazla hediyeler vermişlerdi. Hatta gol etkinlikleri düzenliyorlardı. Demişlerdi ki oyunda bir ay boyunca işte 300 milyon gol atarsanız şu kadar hediye vereceğim gibi. O tarz bir etkinlik gelir mi? Ben de takip etmeye çalışacağım. Herhangi bir bilgi olursa sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Dediğim gibi bence bu hediyeler 450 milyon indirmenin çok altında kalmış. Farklı hediyeler kampanyalarda bekliyoruz artık Konami'den. Sonraki eFootball puanı mağazasına ne yazık ki oyuncu eklenmedi. Şöyle bir durum var. Beceri fişi ve pozisyon takviyelerinin süresini uzattılar. Ayrıyeten arkadaşlar bazı oyuncuların son kullanma tarihi değişti dedi Konami. Fakat hangi oyuncular nedir? Hangi isimler uzatıldı mı, geri mi çekildi? Herhangi bir bilgi yok. Oyun açıldıktan sonra bunu görebiliriz. Bazı oyuncuların tarihleriyle oynama yapmışlar. Ne yazık ki mağazaya ikon da eklemediler. Sonraki konumuza geçtiğimiz zaman bugün iki tane ikon takımı açıklandı. Milan ve Bayern Münih. Eğer son anda bir değişiklik olmazsa oyun açıldığında iki tane ikon takımını göreceğiz ama myclub parası olmadıktan sonra ya da az olduktan sonra çok fazla heyecanlanamıyoruz bu durumlarda. Fakat elinde myclub parası çok olan arkadaşlarım, Milan'da Kaka var. Bayern Münih'te de kim var? Hemen göstereyim. Rummenigge var. En çok istenen isimlerden. Milan'da Maldini, Kaka, Filippo Inzaghi. Bu üç isim geldi.
Bayern Münih'te de baktığımız zaman defansif orta sahaları Xabi Alonso, Rummenigge ve sol bekleri Lizarazu. Son olarak da haftaya tekrardan efsane box draw geliyor. 2 hafta duracak. Peki haftaya gelecek efsane box draw'da kimler var? Del Piero, Bergkamp, Beckenbauer, Koller, Oliver Kahn, Nedved, Keane var, Campbell var, Rosicky var, Zico var. Bu isimler de haftaya efsane box draw'da olacak. Ronaldo'yu bir kere buraya eklemediler. Belki sizlerin istediği de çok farklı isimler olabilir. Bunlar belki sizin elinizde de olabilir. Ben de bakıyorum. Büyük ihtimalle hepsi vardır. Çünkü bu sezon çok fazla efsane dağıttılar. Oyunu 1-2 yıldır oynayan arkadaşlarımız da herhalde tüm hepsi bunların da olabilir belki. Bu isimler haftaya pazartesi gelecek. 27 Eylül'e kadar da duracak. GP ile top açılımıyla düşürebileceğiz bu efsaneleri de. Peki bugün gelen ikonların bir de seviyelerini hızlı bir şekilde göstereyim arkadaşlar sizlere. Şimdi Kaka geliyor. Oyunun sonlarına geldiğimiz şu süreçte Konami de eldeki myclub paraları bitirmemizi istiyor galiba. Güzel ikonları peş peşe getiriyor. Kaka 99'a kadar yükselmekte. Milan takımında ise 101 seviyeyi görüyor. Kaka harika bir futbolcu ofansif orta sahada. Birçok iyi özelliği var. Bitiricilik 95, 99'luk, 98'lik özellikleri var. İki ayağını da kullanabilmekte. Ceza sahası dışından da şutları etkili. Alçaktan pası 97, yüksekten pası 91. Hızlı bir ofansif orta saha. 97-99 gibi hız değerlerine sahip. Çok iyi bir oyuncu. Fiziksel temas 82, dayanıklılığı çok yüksek. 10 numara oyun tarzına sahip. Ceza alanı içerisinde de sık sık koşu yapan bir ofansif orta saha. Klasik 10 numaralar ceza alanı dışına doğru geri çekilir ama Kaka içeri doğru giren bir futbolcu. Filippo Inzaghi 95. Milan takımında 97. Filippo Inzaghi'nin en sevdiğim yanı süper yedek özelliğine sahip. Oyuna sonradan eklediğimizde, dahil ettiğimizde çok etkili oynayan oyunculardan birisi. Bitiricilik ceza sahası içerisinde fena bir futbolcu. Vurdu mu kalecinin kurtarması çok zor. Şut gücü 89. İki ayağını da kullanabilmekte. Hızı 91, hızlanması 90, kafa 92, sıçrama 93. Oyun tarzı fırsatçı golcü. Baktığımız zaman da becerileri bunlar süper yedekte şurada en altta yer almakta. Maldini 95'e kadar çıkıyor. Milan takımında 98. Stoper futbolcu. Bir de Maldini'nin geçen seneki kartı var. Orada hücumcu bek, bu kartı oyun kurucu. Hızı 87, hızlanma 80. Defansif özellikleri bayağı yüksek bir futbolcu. Rummenigge var. Bayern Münih'e geçtiğimiz zaman 98. Bayern Münih takımında 100 seviyeyi görmekte Rummenigge, fakat Santrafor'da 101 oluyor. Santrafor forvetinde oynatacaksak Rummenigge oyunun etkili oyuncularından bir tanesi. Harika özelliklere sahip. Bitiricilik, şut gücü, ofansif, ceza sahası içinden de dışından da çok etkili şutlar çeken bir isim. İkisi de var. İki ayağını da kullanabilmekte. Hız deseniz alası 99 hız, 97 hızlama, sıçrama, kafa, ne ararsak var Rummenigge'de. Pasları da 80 bandının üzerinde yer almakta. Fırsatçı golcüdür bu arada.
Birçok farklı pozisyonda da oynatabiliyoruz. Hatta ofansif orta sahada bile oynatılabilmekte. Hani orada belki forvetin arkasına daha da hücumcu biri istendiği zaman kullanılma durumu da olabilmekte. Xabi Alonso 94, yavaş bir futbolcu. Bayern Münih takımında 97'ye kadar çıkıyor. Şöyle özelliklerine baktığımız zaman da şut gücü. Xabi Alonso'nun orta sahadan bile golü vardır kariyerinde. Alçaktan pas, yüksekten pası harika. Duran top, falso, bu değerleri güzel. Defansif özellikleri de hani iyi özelliklerde, çok iyi diyemeyiz ama hız hızlanması çok kötü. Hızlanma 64. Hız beklemeyeceğiz Xabi Alonso'dan. Lizarazu sol bek 92'ye kadar çıkıyor. Bir ikonun daha yüksek seviyede olmasını isterdik ama Bayern Münih'te hemen göstereyim 95 seviyeyi görmekte. 95'lik Lizarazu'nun da özellikleri bunlar. Şut gücü 85 bir sol bek oyuncusunun. Pasları 87-89. Orta yapacağımız zaman bunlar çok önemli değerler. Falsosu 87. Defansif özelliklerinde iyi tarafı da var, kötü tarafı da var. Defansif farkındalığı 77. Biraz daha yüksek olsaydı çok iyi olacaktı. Hız 90, hızlanma 94. Dayanıklılığı, form durumu çok iyi. Bugün gelecek oyuncularda bunlar ikonlar anlamında arkadaşlar. Player of the Week yok. Mor kart oyuncular yeni oyuna kadar gelmeyecek dendi. Bunların dışında farklı gelişmeler olursa ben yine sizlere aktarmaya çalışırım arkadaşlar. Match day'lerle alakalı iki tane matchday açıklandı. Hani farklı bir matchday etkinlik olursa yine takip etmeye çalışacağım. Video olarak olmasa da topluluk kısmından da sizlere duyurmaya çalışırım elimden geldiğince. Umarım 350-450 milyon golle indirmeyle alakalı güzel bir kampanya yine olur. Sadece o kampanya kalmaz. O kampanyayı ben çok beğenmedim. Farklı bir kampanya olursa bazen Twitter'ından falan da açıklıyor Konami. Oraya da ayrıca takip etmeye çalışacağım gün içerisinde. Umarız olur arkadaşlar. Yoksa yeni oyuna kadar sadece bu kampanyayla zaman geçirmek sıkıcı olacaktır. Sizler de yorum ve görüşlerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Sizlere yayınlar, iyi seyirler, hoşçakalın.